Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Adın ne senin?
Ecrin.
Ecrin. Ne kadar güzel bir kardeşimsin ya. Sana bazı sorular sorsam cevaplar mısın?
Cevaplar.
Tamam, sorayım. Sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah mümin de.
Ne zamandan beri müminsin?
Kalbela günden beri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yaradığında onlara eleste birabbikum, yani ben size Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela, evet sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar. Ancak kafirler ahitleri bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammeden Resul.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlarıyla muttasıf, noksan sıfatlarıyla münezzehtir. Nereden gökten benzeri yoktur. O semi ve basir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce ne yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Peki kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyeti.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden.
Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu, 50 yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i Mutahharası'nda.
Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimler çoktur fakat dördünü bilmek lazım. Bunlar Muhammed Mustafa, Ahmet, Muhammed.
Peygamber Efendimiz'e en çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimiz babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalip'tir.
Peygamber Efendimiz kaç yaşında kendisine fiilen peygamberlik geldi?
40 yaşındayken fiilen peygamberlik geldi.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
23 sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona?
63 yaşındayken sona erdi.
Peygamber Efendimiz kaç kızı vardı?
Dört kızı vardı: Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Diğeri Fatma.
Fatma radıyallahu anh hazretleri. Peygamber Efendimiz kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu doğdu: Kasım, Abdullah, diğeri Tayyip, üç İbrahim.
Peki ezvacı tahiratı yani Peygamber Efendimiz mübarek hanımını sayar mısın?
Sayarım: Hazreti Hatice, Hazreti Sevde, Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, Hazreti Zeynep bint Huzeyme, Hazreti Ümmü Seleme, Hazreti Cüveyriye, Hazreti Zeynep binti Cahş, Hazreti Cüveyriye, Hazreti Ümmü Habibe, Hazreti Safiye, Hazreti Meymune, Hazreti Maria validemiz Peygamberimiz Hazreti Hatice validemiz Peygamberimizin ilk zevcesidir.
Zeynep binti Cahş.
Peygamberimizden 15 yaş büyük olup 25 sene az sürdü.
Peygamber Efendimizin 53 yaşından sonra çok evliliğinin sebep ve hikmetlerinden bazıları sayar mısın?
Peygamberimiz kabileleri İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınları ayet hükümler vasıtasıyla bazılarını sefaletten kurtarmak, bazılarını ise iffet ve namustan korumak için onlarla evlenmiştir. Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla onlarla evlenmiş.
İslam'ı yaymak için.
İslam'ı yaymak için evlenmiş.
Peygamber Efendimiz'e en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme'dir.
Sağ ol. Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir? Bismillah.
Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdir?
Hasan ve Hüseyin'dir.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın çocukları.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet, icma uygun, ümmete uygun Olan içtihattır.
Ümmete uygun olan içtihat. İtikatta kimin mezhebindesin? Ehli sünnet vel cemaat mezhebinde.
Ehli sünnet ve cemaat mezhebindenim.
Yani
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ashab-ı kiram, akaid, tabi Rıdvanullahi sellem
ashab-ı kiram, tabi'in, Rıdvanullahi teala ecmaîn mezhebinde. Amelde mezhep kaçtır?
Dörttür. Bir Hanefi İmam İmam Azam bin Sabit'in mezhebinden.
İmam-ı Azam, Numan bin Sabit'in mezhebidir. Şafii, Muhammed bin İdris,
İki Şafi bin İdris Muhammed bin İdris Eşşefi'nin mezhebindenim. Üç Hanefi, İmam Malik bin Enes'in mezhebindenim.
Maliki, Hanbeli, İmam Ahmet.
Hanbeli İmam Ahmed bin Hanbeli mezhebindenim.
Rahmetullahi aleyh.
Rahmetullahi aleyh.
Bu dört mezhep
Bu dört mezhep haktır ve doğrudur.
ve Amelde kimin mezhebindesin? İmam Muhammed.
İmam Muhammed bin İdris Şafi'nin mezhebindenim.
İslam nedir?
İslam Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmaktır, nehyettiklerini terk etmek.
İman nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği
Peygamber Efendimiz sallallahu haber verdiği akaid amellerini tamamını dil ile kiram kalp ile tasdik etmek.
tamamını Tasdik etmektir. Ümmet nedir? Peygamberlere Tamam.
Bu kadar biliyorum.
Ecrin, sen maşallah epey bir soru ezberlemişsin ya. Sen ne dersin? Millet bize dua etsin mi?
Evet.
Peki sen de onlara dua edecek misin?
Evet.
Bizi dinlediğiniz için Allahu Teala hepinizden razı olsun der misin?
Derim.
Tamam, söyle o zaman. Bizi izlediğiniz için Allah razı olsun.
Bizi izlediğimiz için Allah razı olsun.
Allah seni annene babana bağışlasın. Gerçekten sen de Ela da abla zaten videosunda paylaştık. Allah razı olsun. Gerçekten aile bireyleri çok önemli. Allah razı olsun. Çok güzel terbiye ile terbiye etmişler. Biz buradaki bu ilimleri öğrendiklerimizi öğretiyoruz. Fakat en büyük bize destekçi olan anne babadır. Çünkü bir anne baba ne kadar bir hoca destekçi olursa o talebe de o kadar etki görür. Allah razı olsun. Biz çok teşekkür ediyoruz Ecrin kardeşimize. Biz Allah için Ecrin'i seviyoruz. Gayretli bir öğrencimiz, talebemizdir. Dünya ahiret Allah seni muvaffak kılsın inşallah. Amin diyen insanlardan da Allah razı olsun.
YouTube kanalımıza, Rıza Encü kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Bir de profilimin altında Rıza yani TikTok profilimin altında orada YouTube işareti var. Oraya dokunduğumuzda Allah'ın izniyle direkt YouTube'a girip oradan takip edebilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.